Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. <clears throat> Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zalikumullahu rabbukum la ilahe illahu haliku kulli şey fa'buduhu ve huve ala kulli şeyin vekil. Sadakallahul azim. <clears throat> Kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme eslih li dinillezî huve ismetu emr. İlâ ahiri hadis sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Değerli kardeşlerim, değerli büyüklerim, alemlerin Rabbi Allah Celle Celaluhu Hazretlerine, o sonsuz şükür sahibi sevgili Mevlamıza, sevgili Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Sayılamayacak kadar nimetler güzel kardeşlerim. Maalesef o nimetleri elde ettiğimiz halde, o nimetleri elde ettiğimiz o halimizin daha aşağısında insanlar olduğu halde bakıp ders almıyoruz. İsyankar oluyoruz. Şükür unuttuk iyicene. Evet, birçok sebepler neticesinde aslında isyan ediyoruz. Hakikati gözden kaçırıyoruz. İsyanımız Allah'a olduğunu da fark edemiyoruz. Ya hani biz amentüde hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine iman etmiştik? Kullardan biliyoruz. E sebepler aleminde yaşıyoruz. Şundan şundan sebep oluyor falan. Herkes ameline göre, yani niyeti nemele amal bin niyet. Ameller niyete göre. Herkes o niyetine göre de ceza ve mükafata nail olacak güzel kardeşlerim, ama insanın başına gelen veya kainatta olup bitenler hep sebepler aleminde, sebeplerle halk oluyor. Mevla Teala Hazretleri halk ediyor. Bu imanı unutursak, aslı esası unutursak aslında ne sabır kalıyor, hiçbir değer kalmıyor, ne şükür kalıyor. Sürekli isyan içinde kendimizi kandırıyoruz. Perdeliyor şeytan nefis. Hakikattan imtihan aleminde olduğumuzdan unutuyoruz, uzaklaşıyoruz. Rabbim şuurlu eylesin, tahkiki bir imana bizleri nail eylesin inşallah Teala. Yine Habibine sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de sonsuz salatu selam olsun.
Ne mutlu bizlere ki ahir zaman nebisine ümmet olma şerefine nail olduk. Elhamdülillah Rabbimizinden, yolundan, sünnet-i seniyesinden bizi ayırmasın değerli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadis-i şerifiyle başlayalım inşallah. Sonra <clears throat> ayetlerimize vaktimiz el verdiği kadar bir hadis bir ayet güzel kardeşlerim. Yani e, yarım saatte ne kadar elde edebiliyorsak İnşallah Teala, yani her hafta bir hadis, bir ayet, iki ayet, üç ayet duysak, bir mesele duysak bize o maneviyata bağlar en azından. Hiçbir şey duymasak emin olun uzaklaşıyoruz. İşte temin izah ettiğim o hakikattan da uzaklaşıyoruz. Şükredeceğimiz yerde isyan ediyoruz. Her bir bahaneye sarılıyoruz yani. Sebepler çok ki günümüz dünyasında. O sebeplerde böyle yok olup gidiyoruz yani. <clears throat> Hakikati aslı unutuyoruz. Maneviyatı olan, imanı olanlara izah etmek mümkündür. Başkalarına izah etmek hiç mümkün değil bunları. Hala yine isyana devam. E, halbuki elinde ya bir bak mübarek senden daha kötü durumda olan var. Ya çadırda yaşayan var ya, konteynerde yaşayan var ya, evi gitmiş ya, ailesi gitmiş ya, çoluk çocuğu gitmiş ya, sıfıra dönmüş ya. Hala isyan, hala isyan. Elde ettiğinin hiç kıymetini bilmiyor. Sıfıra gitmiş, çoluk çocuğu bitmiş, ailesi gitmiş, tek başına kalmış. Hiç kesmiyor. Bir gün başına gelecek. Değerli kardeşlerim, ya bunları ihya edelim, diriltelim, kaldıralım falan denildiği zaman da isyan bayrağını açıyor. Ben mi yapacağım falan böyle. Ey gidi hey insanoğlu. Elinden bir gün o elde ettikleri de alınacak, gidecek. O zaman aklı başına gelecek ama ve lakin iş işten geçmiş olacak. Değerli kardeşlerim, anlattığın zaman seni hiç anlayan yok, dinleyen yok ha. İman zayıfsa böyle o sana kulp buluyor alay. Demediğini bırakmıyor yani. Ya bu hakikat bu kardeşim. Ama o zannediyor ki böyle o başka sayıklarla söylüyoruz ona. Biz o tarafgir davranıyoruz falan böyle. Ne acayip yerlere gitmiş hiç. Ya, yaşadığımız zaman dilimi çok zor bir zaman değerli kardeşlerim. Hakkı bile in, böyle anlatamıyorsunuz insana. Uzaklaşmış. Cumalık Müslüman olmayalım inşallah Teala. <clears throat> Değerli kardeşlerim, cumalık Müslümanlar, yani onları da ben hani ben söylüyorum çok ehemmiyet. Ya ona ehemmiyet veriyorum diyorum. O iman ehli yani. Acayip buraya gelebiliyorsa falan ama onda kalmayalım. Bakın inkişaf eyleyelim yani. Yoksa şeytan nefis pusuda bekliyor. Şeytan tabiatlı insanlar pusuda bekliyor. Ayakları kaydırıyor götürüyor. Farkında olmuyoruz yani.
Koyduk bir kenara. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Niye dua ediyor? Bize duyuruyor. Bak bunu böyle hadis-i şerifleri çok seçiyorum. Çünkü güzel kardeşlerim <clears throat> beceremiyoruz, bilemiyoruz ne yapacağımızı. Allahümme eslih li dinillezî huve ismetu emri. Allah'ım bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru. Ne kadar önemli, veciz bir söz güzel kardeşler. Din hususunda. Halbuki dünyada yaşama gayemiz, amacımız bu ki yani yemek, içmek için, defi hacet için, evlenmek için, cinsi münasebette bulunmak için gelmedik yani. Onu hayvanlar da yapıyor. He? Bakın her canlı yapıyor onu yani. Bunun için gelmedik dünyaya. Her bir meseleyi dini meseleden bakmazsak, pencereden bakmazsak dünyamızı da kaybedeceğiz, ahiretimizi de kaybedeceğiz. Bu bağlamda bakmak zorundayız. Varsın dinsiz imansızlar, zaten inanmıyorlar, iman etmiyorlar. Alay etsinler, dalga geçsinler güzel kardeşlerim. Kendi dalalet vadilerinde yuvarlanıp dursunlar. Ama biz kendimize bakalım. Bakın öyle kin ve nefret var ki onlara, onlara laf anlatamıyoruz zaten ama ben camideki Müslümana niye laf anlatamayacağım yani? He? Gündemi takip ediyorsunuz. Adam sanki Çin'i yenmemiş de Müslümanları yenmiş gibi muamele yapıyorlar. Nasıl bir zihniyetse yani? Karikatür çizmişler. Tesettürlü çarşaflı hanımları dizmişler böyle. Öbür tarafa da sakallı sarıklı Müslümanı çizmiş. Smaç atıyor. Yobaza rağmen kazandık falan. Allah Allah. Bu zihniyetle aynı ülkede yaşıyorsun. Bak buna dikkat çekeyim ki ayılayım. Ayılasınız, ayılalım yani. He? Bu kin nefret nedir ya? Kim engel oldu size? Bu ülkenin imkanlarıyla gitti, gittiler. Bu milleti temsil etmez. O ayrı bir mesele ama ve lakin güzel kardeşlerim nasıl bir kin içlerine sinmiş. Bakın böyle bununla mücadele ediyorsun. Adam midesinin derdine düşmüş. Bak ehli küfür öyle ki bunlar içinde işine karşı kıyının evlatları. Emin olun bak. He? Karşı kıyının Yunan kırıntıları bunlar içimizde. Az da değiller ama ve lakin bu nasıl bir nefrettir? Bu nasıl bir kindir ya? Yobaza rağmen kazanmış. Müslümanlar kızlarını okutmuyor ya hani. Cahil bırakıyor ya. Öyle zannediyorlar ya. Siz engel oldunuz. Siz engel oluyordunuz. Bak bunları <clears throat> etüt etmezsen, tahlil etmezsen, düşünmezsen, bunlardan ağır yaşarsan, bir mideni, bir dünyalığını, bir materyalist düşünceyle yaşarsan, din gider elden güzel kardeşlerim. Dinin gider. Ya bu ülkenin içinde yaşayan, bu memleketten istifade eden bu insanların kinine bak ya. Hiç kimse de dokunamıyor bunlar. Biz bu kürsülerden bir şey desek, aa dil, din, ırk ayrımı yaptı, nefret pompaladı falan, alırlar içeriye, değil mi? Hiç kimse de bir şey demiyor. Bu, bu nasıl bir karikatür ya? Milyonlar bunları beğeniyor. Yorum yapıyor ağzına, altına.
Böyle bir ülkede yaşıyoruz. Ey ey, nasıl bir ülke? Ümit varız ama ve lakin ümitimizi törpüleyen de çok. Biz niye endişeleniyoruz? Çoluk çocuğumuz kayıp gidiyor. Bunlardan sebep. Evdeki çoluk çocuğuna, yakınına anlatamıyorsun bazı ayrıntıları. Resulullah Efendimiz de bu kaygıları bildiği için bakın ey ya Rabbim diyor, bütün işlerimin başı olan din hususunda, din konusunda hataya düşmekten, imandan olmaktan, he? İslam'dan uzaklaşmaktan, Müslümanlardan uzaklaşmaktan, ya böyle burada işte saflar beliriyor diyorlar ya hep. Biz armudun çöpü, sapı, üzümün çöpü falan böyle Müslümanın kıldırı gıcığını falan bilmem neyini eşelerken, he, <clears throat> meseleye maddeten bakarken falan, feveran ederken, isyan ederken falan, ey hey içlerindeki kinleri, nefretleri kusuyorlar, farkında değil camideki Müslüman. Belki aynı zihniyetle teşriki mesai eğiliyor, farkında olmuyor. He? Bu ülkenin insanı, bak bu zihniyet. Siz de ya neden bahsettiğimi anlıyorsunuz değil mi güzel kardeşim? Siz de herhalde rastlıyorsunuz. Ben de yani beraber aynı ülkede yaşıyoruz, aynı ortamda yaşıyoruz yani. Bunları başta bazen de yani <clears throat> belki ikna edemiyorum insanları diye de böyle çıktı alayım da şurada göstereyim diyorum yani. Neler olup bittiğini yani böyle ikna edeyim diyorum yani. Ama siz de görüyorsunuzdur bunları herhalde ya. Hoca nereden bahsediyor acaba ya? Uzaydan geldi de başka bir alemden mi bahsediyor demiyorsunuz değil mi inşallah? Hey gidi hey. İnsanın en büyük hedefi güzel kardeşlerim dinini Allah-u Teala'nın emrettiği şekilde yaşamaya çalışmak olmalı. Her bir meselede. Materyalist bakmayın. Bakın her bir meselede dini olarak. Varsın desinler ya işte zikir tesellisi eğiliyorsun, kendini kandırıyorsun falan desinler. Bırak onlar kendilerini kandırıyorlar. Din meselesinde her bir mesele aklına ne geliyorsa saymayacağım ayrıntılarını. Hele günümüzde işte yani. Çünkü insan dünyayı Allah'ı tanımak ve ona ibadet etmek için gelmiştir. Başka çaremiz yok. Cenab-ı Hakk'ın kulları için beğendiği sadece ona göre yaşamalarını istediği din, İslamiyet güzel kardeşlerim. Bak elin gavuru içimizde öyle düşmanlık yaparken biz başka şeylerle kendimizi kandırmaya çalışıyoruz. Kin, nefret kusuyoruz Müslümana. Geçmişi unuttuk. Her şeyi unuttuk. Müslümanlara nasıl zulmedildiğini, nasıl bu dine, diyanete halel geldiğini, Müslümanlara nasıl böyle he, zulümler yapıldı, unuttuk yani böyle.
Çektiğimiz sıkıntıları da unuttuk. Ya iyi günlerimizi de unuttuk. Zaten her zaman şikayetçiydik. Değil mi? Şu anda şikayetçi olduğumuz günleri arıyoruz. Beş yıl evvel daha mı iyiydi? İyiydi değil mi? He? O zaman da şikayet ediyordu herkes. On yıl evvel daha iyiydi abi. <laughs> Şu zaman yani hepimiz aynı toplumda yaşıyoruz. Sıkıntı var elbet yani. Yaşı ilerlemiş olanlar doksanlı yıllar nasıl bir yıllardı? elli beş altmış yaşında olan var mı? He? Gençler bilmez hadi de yani. Unuttuk değil mi? <laughs> Ey yarabbi ya. Demek ki her gelen gün geçmişi aratıyor. Geçen de böyle bir hadis-i şerif okuduydum sizde. <laughs> Öyle yani çünkü niye kıymetini bilmiyoruz. Daha beteri geliyor. Rabbim daha beterinden saklasın. Ama güzel kardeşlerim, şükrünü ifade, ifade etmezse biz Müslümanlar için diyorum. Bak daha beteriyle karşılaşırız Allah muhafaza. Hani <clears throat> söylüyorum anlaşılsın diye. Çünkü biz bu noktalardan daha çok böyle şey yapıyoruz, yanılıyoruz. İşte tek yaşanılacak din İslamiyet, Müslümanlık. Elhamdülillah biz de müminiz ki buradayız. Bu sebeple herkes Resul-i Ekrem Efendimizin ifade buyurduğu gibi dinin her şeyin önünde geldiğini, her işin başı olduğunu bilmeli değerli kardeşlerim ve bunu bu konuda yanlış yapmamaya çalışmalıdır. <clears throat> Bir sıkıntı görüyorsa bu Rabbimden. E şu sebepten dolayı oldu, git onu meşru yollardan hakkını ara. Değil mi? Git meşru yol yerde. Daha da olmadı Allah'a havale et. Bu dünyada yüzde yüz adalet bekleme bak. Olmayacak zaten. Ya mümkün değil ki. Bütün her şeyin niyetleri Allah vakıf. Mahkemeye gitsen bile bir mesele hakkında delil kadar sana hüküm veriyor. Her delil ortaya çıkmıyor ki. Adamın kalbindeki niyet çıkıyor mu ortaya? Çıkmıyor ki yani. Eğip büküyor. E orada hüküm o zaman doğru mu çıkmış oluyor? O çıkmıyor. Zahire göre hüküm veriliyor. Her şey ahirete güzel kardeşlerim. Bunu böyle bileceğiz. Başka yok yani. Çaresi yok. İnsanların kalplerine nüfus etmek de mümkün değil. <clears throat> Trafik kazası deyip geçiyorsun. Acaba öyle mi? Adam telefonla oynuyor, içmiş, kafa yerinde değil, sağa sola bakınıyor, biriyle muhabbet ediyor. Küt vurdu. Trafik kazası oldu. Kamera mamera yoksa nereden çıkaracağım bunu? Trafik kazası. Kazayla oldu abi, ne yapayım yani? Değil mi? Anlık. İspatlayamıyorsan bitti.
Daha neler neler güzel kardeşlerim. <clears throat> Daha. Ve eslihli dünyayelleti fîhâ ma'aş. Maaş. Yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla ya Rabbi. Bak her şey yine, yine Allah'tan. Biz kimden bekliyoruz? Hep üsttekilerden bekliyoruz ki onlar düzeltsin falan. Biz kendimizi hiçbir düzeltmiyoruz. Fark etmez ha. Kim olursa olsun başımızda fark etmiyor ki. Evliya geçen hafta söyledim size. Ya bu toplum kendini düzeltmez, düzeltmediği sürece, dönüştürmediği sürece, Allah'a yönelmediği sürece işler düzelmeyecek kardeşim. Daha beter olacak. He? Yapboz gibi böyle sürekli yani biz de şey yaparız yani. Olmadı o, olmadı o falan feveranede gidiyor. Ömür bir bakmışsın başladık aynı aynı tereneler gidiyor böyle. Hiçbir şey de düzelmiyor. Düzelmez. Önce kendimizi bir çek edeceğiz, düzelteceğiz. Bak kime hemen Allah'a yalvarıyor. Allah'ın peygamberi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize de bunu öğretiyor. Ya bu hususta da yani Mevla'ya yalvarmak, ona yönelmek, onun dergah izzetine yüz sürmek. He? Ondan beklemek lazım güzel kardeşlerim yani. İnsanlardan bekliyoruz ki gelsinler, aa, ekonomiyi düzeltsinler, pahalılığı indirsinler, enflasyon falan olmasın, bolluk bereket olsun. Kim yapacak bunu? Nasıl olacak bu iş? Mahsulat bir yandan yanıyor, bir yandan don oluyor, bir yandan sel oluyor, bir yandan yangın oluyor falan. Bunun ceremesini toplum yansıyor. Bir yandan deprem oluyor. Hadi geç önüne. Bütçe yetmez buna. Bundan sonra biraz zam dokunsa feveran ediyor bu insanımız. Kim yapacak bunu? Kim yapacak? Kim üstlenecek değil mi? Böyle de söyleyince böyle başka türlü anlaşılıyor. Dostlar hani çok kafamızı meşgul eden gündemden bahsediyorum ki. Bak bunlar bizi hakikattan, dinden, İslamiyet'ten, manevi duygulardan da uzaklaştırıyor ha. Kin kusuyoruz, nefret kusuyoruz. Sövüyoruz belki yani. Allah'a sövüyoruz, farkında değiliz. Bu işleri kim düzeltir? Bu depremle kimi engel olabilirdi? Sel felaketi. Bunlar senin benim sırtıma yıkılıyor. Başka çare var mı? Soruyorum. Var mı çare? Bu topluma bak sana gelmiyor belki, bugün rahatız burada. Ticaretimizi yapıyoruz, evimize gidiyoruz falan. Oradaki adam çadırda yaşıyor yani. Konteynerde yaşıyor. Kolay mı ya? Banyo yapamıyor yani. Bak ona öyle bir gelmiş ki şimdi sorumluluk bütün ümmette üstlenecek bu yükü. Feveran ediyor buradaki insan. Yarın senin başına gelir. Gelmez mi? Gelebilir. Bizim de gelebilir. Gelir yani. Ne olacak bu işler? Kim engel olabilir? Bak dua edin diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla. Ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, bunlar kimde? Tamam çürük yapmış adam. Ya sağlamı da yıkılıyor. Fark etmiyor ki.
Mal kaybı oluyor. Hadi can, canı getiremiyor. Mal kaybı yine onun bir bedeli var. Değil mi? Sağlam da yapsan hadi can kaybı olmadı diyelim. Ya o da zaten cezasını görecek yani. Adam işini düzgün yapmaması ne demek ya? Falan. Duygularımız köreldi güzel kardeşlerim ya. Nasıl bir hal aldık ki yani. Bir de değerlerimizden de uzaklaşıyoruz. Maneviyatımızdan uzaklaşıyoruz. Bak bu gibi meseleler doğru mu güzel kardeşlerim ya? Çünkü meselelere böyle dini manevi açıdan, Allah'ın istediği açıdan bakmayı engelliyor. O kör taassupluk, tarafkirlik. Bizim tarafkirliğimiz İslam'dan yana olsun, İslam'dan, müminlerden, Müslümanlardan, onlara veya devletten, ona bir halel gelmemesinden. İnsanlar değişiyor güzel kardeşler. Biri gelir, biri gider yani. Ben de gidiyorum, sen de gidiyorsun, değil mi? Biri ölüyor, biri geliyor yani. Geçmiştekiler hayatta mı? Hepsi gitti yani. Sevaplarıyla, günahlarıyla. Bir enkaz bırakıyor veya güzellikler bırakıyor. İnsan da kendi namına bir sadakayı cariye bırakır, bırakması lazım. <clears throat> Şer bırakırsa Allah muhafaza. Toprağın altına girdiğin an başlayacak hesap. Meselelere böyle bakalım. İşlerimizin yolunda gitmesini istiyorsak Allah'a dönelim. Allah Resulü'nün sözü. Dünyadaki işlerimin yolunda gitmesi, insanın hem Allah'a hem de onun kullarına karşı görevlerini yapabilmesi ile gereklidir yani. Başka türlü olmaz güzel kardeşlerim. Hem Allah'a hem kullara karşı hem kendi vazifelerine. Yapmıyoruz, eksiyiz. Kimse kendine toz kondurmuyor. Hep başkası suçlu. Halbuki Allah buyuruyor ki yaptığınız amellerden kazandığınız, kaz-, ellerinizle kazandıklarınızdan karada, denizde, havada fesat çıktı. He? Biz biliyoruz ki vay bu, bu falancadan sebep. Hiç kimse kendine bir şey kondurmuyor. Değil mi? A-, anı düşünüyoruz, anlık meseleye hüküm veriyoruz. Herkes geçmişle birlikte böyle tecrübeleriyle aslında değerlendir, kısa, kıyas yapsın yani. Kıyaslamadığın sürece neye göre değerlendireceğim? Dünle bugünü kıyaslaman lazım ki dün mü iyiydi, bugün mü iyiydi falan. Değil mi? Veya kendimize de bir mukayese edelim ki her günümüz birbirimize eşit olmasın birbirine. Ya bir manen de inkişaf eyleyelim, maddeten de inkişaf eyleyelim. Tamam edelim de yani. Ama madde dünyada kalıyor güzel kardeşlerim. Önce maneviyata ehemmiyet verelim inşallah Teala. Bakmakla yükümlü olduğu hakeza insanın mesela kimselerin ihtiyaçlarını gideremeyen veya sağlığı yerinde olmayan bir kimse he, kendinden bekleneni veremez.
Veya imanı kavi olmayan bir insan her bir meseleyle karşılaştığı zaman nasıl hareket edeceğini iman dairesi içinde beceremez güzel kardeşlerim. Savrulur gider ondan sonra. Amel defteri açıldığı zaman bakar ayıldı orada. Aa ben böyle bilmiyordum ya. Niye var burada biz anlatıyoruz ki yani başka bir saygıda anlatmıyorum ki yani. Ne, ne diye anlatayım ya? Elde ettiklerimizi, öğrendiklerimizi kitapta yazılanları güzel kardeşlerim ortaya koyacağız ki yani biraz da farklı zaviyeden bakalım. Hep böyle dünyalık olarak, dünyevileşme olarak, materyalist olarak bakmayalım meselelere. Bu bizi kurtarmayacak çünkü. Her sefer birini suçlarsın yani. Ve eslih li ahiretilleti fiha maadi. Dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et ya Rabbi. Ahireti kazanmak için ne kadar çabalıyoruz? Bak. Hem insan da demek ki aciz ki insan öğretiyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hayırlık ve iyilik yapacak böyle hayır yani hayır hasenat iyilik yapacak. Hayrına say ya mesela. Devlet, devlet senden bir şey alıyor. Hayrına say. Öyle niyet et. Sadaka-i cariye olarak niyet et. He? E, yapamayız mı böyle? Niyetle kazanırsın. Ne var yani bunda? <clears throat> Başka birisi gelip de yapmayacak ki bu zorlukların üstesinden kalkmayacak ki. Yani kaldırmayacak ki bu toplumu değil mi? Sen, ben, hepimiz. He? Hayra niyet et mesela yani kazanırsın. Niye böyle olmuyor mu? Çünkü o duyguda da değiliz güzel kardeşlerim yani. Hayır ve iyilik yapacak serveti bulunmayan insan başkalarına el açar güzel kardeşlerim. Öyleyse bunda da bak bu hususta da yani bu işlerin düzgün gitmesi için de gayret sarf edeceksin. Kabiliyetli olacaksın, becerikli olacaksın yani. He? Zanaatkar olacaksın. Birkaç zanaatın olacak icabında. He? Hep istiyoruz istiyoruz da yani bir ne veriyoruz ona da bakmıyoruz yani değil mi? Ne veriyoruz yani hiç bakmıyoruz mesela. Bir iş yerine insan he istiyor, çok istiyor, maaş çok olsun, ne verdiğine bakmıyor misal. Devlete ne verdiğine bakmıyor, istiyor şimdi. Ne ödedin kardeşim? Sorarlar adamı, insaflıca düşünürsek diyorum yani. Ne ödedin? Yıllarca kaçamak kaçamak çalıştın, asgari ücretten ödedin. Şimdi istiyorsun ki maaşın şu kadar olsun. Emekli için diyor. E olmuyor. Olur mu sizce? Soruyorum. İnsaflıca düşünürsek diyorum. Hakkaniyetle düşünürsek. Birilerini kayırmıyorum güzel kardeşlerim. Hakikat bu. Doğru mu? Yüksek ödersen yüksek maaşın olur kardeşim. Alçak öde, yani düşük seviyede ödersen düşük olur. Ne şikayet ediyorsun? Başkasının elde ettiğinden böyle haset, bu haset duygusu başka ne olabilir ki? Falancaya verildi de bana niye verilmedi? Sana da verildi. Misal.
Değerli kardeşlerim, rahatsız olmuyoruz değil mi inşallah bunları söylerken? Çünkü en büyük bugünkü mesele, çünkü hiçbir şey bırakmıyoruz, bir değer bırakmıyoruz. Yahu bir devlet değeri var, onu da bırakmıyoruz. Sırf böyle yöneticilerden dolayı, kardeşim, devleti, milleti, ülkeni, bayrağını sırf iktidardayken değil, muhalefetteyken de sevmek marifet. Doğru mu? Bu ülkenin evladıysan, bak bu topluluğa söylüyorum, yarın tersine döner. İstemediğin birisi gelir ya. Ne yapacaksın? Düşmanlık mı edeceksin? Askerine düşmanlık mı edeceksin? Bayrağına düşmek, düşmanlık mı edeceksin? Hep öyle ama her dönem öyle. elli beş yaşındayım. Her bir dönem hep öyle ya. Bu böyle gitmez kardeşim ya. Hiçbir değer bırakmıyoruz ki ya. Zaten Avrupa'yı milletlerin istediği buydu. Bu fitneyi soktular içimize. Tefrikayı soktular. Ayrılık, gayrılık, birlik beraberlikten gittik yani. Doğru mu? Nefret, nefret, nefret sürekli. Nereye kadar gider bu ya? Kendimize gelelim güzel kardeşlerim. Birlik beraberlik içinde olmayan, bu manevi duyguları körelen insanlar, he? Yahu komutanına kızdın, ne yapacaksın? Cepheye gitmeyeceksin mi? Başındaki komutanına kızdın, ne yapacaksın ya? Onunla mı cedelleşeceksin? Düşmanla mı cedelleşeceksin? Bunları söylemekte bir beis görmüyorum güzel kardeşlerim. Herkesin dünyası farklı. Kalplerde ne var bilmiyorum ama hepimiz bu toplumda yaşıyoruz ve psikolojik olarak da etkileniyoruz. Ve bazen de bu hadis-i şerifler ışığında, ayetler ışığında bu meseleleri tahlil etme ihtiyacı duyuyorum. Çünkü <clears throat> hiçbir değer bırakmıyoruz. Yerle yeksan ediyoruz. Yarın hiçbir şey kalmayacak elimizde. Allah muhafaza. He? Hak verirseniz bilmiyorum kardeşinize. Hak vermezseniz de ayrı bir mesele. Herkesin dünyası farklı. Kim ne düşünüyor bilmiyorum. Yanlışlıklar, şunlar, bunlar, adaletsizlikler falan eleştir kardeşim yani. Her dönemde var zaten yani. Bir türlü de düzelmiyor. İnsanın olduğu yerde problem var. Herkes kendini düzeltse işler düzelecekti. Düzelmiyor maalesef yani. Vec'alil hayate ziyadeten li fi kulli hayr. Hayatın boyunca daha çok hayır yapmaya imkan ver ya Rabbi. Bak, bu duygular içinde olman gerek. Hayatı boyunca daha çok hayır yapmak insanın ideali olmalı güzel kardeşim. İslam ideali ya. Ne? İnsan işlerin her zaman yolunda gitmeyebileceğini, devranın dönebileceğini de düşünmeli. Bazen yoksulluk çekersin, bazen zenginlik çekersin. Allah diyor yani bunu. Böyle beyan ediyor Kur'an-ı Kerim'de. Bazen darlık veririm, bazen varlık veririm ki ta ki imtihan edeyim onları. Bana dönsünler. Biz sıkıldıkça sıkılıyoruz, Allah'a dönmüyoruz, uzaklaşıyoruz. <clears throat> Çünkü sıkıntıları başkalarından biliyoruz. Kendimizden, kendi amelimizden bilmiyoruz. Vec'alil mevte rahaten li min kulli şer. Her türlü kötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et ya Rabbi. İşte İslam üzerine yaşayıp iman üzerine ölmek diyoruz ya güzel kardeşim. Hüsnü hatime ya Rabbi. Bu duygularla, ya böyle duygularla yaşayan insan güzel kardeşim küçük şeylere takılmaz ya. İmtihanım der bu benim. Ya bugün darlıktayım. Hep de varlık içinde yaşayanlar şikayet ediyor.
Ya konuşuyoruz, bakıyorum ya kardeşim ya evim var, maaşım var, işim var. Şikayet ediyor adam. Ya, ya. Adam orada çadırda yaşıyor. Devletinden olmuş, ülkesinden olmuş, yurdundan olmuş, evinden olmuş, muhitinden olmuş. Allah iyi etmez güzel kardeşlerim. Bu misalleri veriyorum ki doğru mu? Ya gayretullah'a gelir ya. Allah çünkü yani yarattı seni, imtihan için gönderdi. Herkesi bir imtihan ediyor. Haliyle temin verdiğim gibi ailesi gitmiş, çoluk çocuğu gitmiş insanı ya. Cız bu tek başına kalmış. He? Hanımı gitmiş, çocukları gitmiş. Şimdi bu insanın halini biraz düşünün böyle, tefekkür edin. Sonra kendi halini düşün. Elhamdülillah. O da imtihanda, sen de imtihandasın. O sabrediyor, sen isyan ediyorsun. <clears throat> Ben isyan ediyorum veyahut da. He? Neyine isyan edeyim ya? Kendimden misal vereyim ya güzel kardeşlerim ya. Yılbaşında benim emekli maaşım üç bin sekiz yüz liraydı. Şu anda yedi buçuk. Daha da nankörlük eder miyim? Daha da nankörlük edilir mi? Soruyorum yani size. Herkes böyle ya. Ya kardeşim senin maaşın yılbaşında üç buçuktu. Şu anda yedi buçuk. Niye şikayet ediyorsun? Hey gidi hey. Anlaşılıyor değil mi güzel kardeşlerim? Hakkınızı helal edin. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina.